He?
Evet.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Evet, bugün ayın kaçı? Tarih ver de millet iki günde bir yola düştüğümüzü görsün.
Bugün ayın dördü olması lazım abi. Dördü.
dört mü?
dört Mart öyle olması lazım.
Ha. dört Mart iki bin yirmi bir efendim.
Hı.
Neredeyiz? Ee, İzmit'ten Kuzey Marmara otoyoluna girdik. Kesinlikle bilerek girmedik yine. Yani bu nasıl olacak bilmiyorum. Şu an ee, hafiften yolu da göster. Yusuf Bey şöyle yola doğru çevir.
Ama şimdi dostla düşmana karşı yol yapmış adam ya.
Yani gerçekten mükemmel efendim. Ee, gidiyoruz. Nereden çıkacağımız belli değil. Açıkçası biraz bu e, gişelerdeki rakamlara bağlı biraz da Yusuf Bey.
Neyse bugün Tayyip Emmi'ye kazandıracağız.
<laughs> Öyle mi?
Bugün kazandıracağız.
Evet. İşimiz vardı. İzmit'te hallettik.
Heh.
Çözdük. Şimdi gidiyoruz efendim. Nereye? İstikamet İstanbul. Aşağı yukarı e, yüz elli kilometre civarında mesafemiz var. Hava sıcaklığımız dokuz derece ama on numara. Yer yer bazı yerlerde kar var.
Hava çok güzel. Evet.
Bir de Yusuf Bey, biz köylerin içinden geçiyoruz aslında.
Heh.
Çünkü sağda solda İzmit'in köyleri var.
Evet. Aynen öyle ya.
Gerçekten o da güzel.
Ama köyler harika. Diyorum ki bunlar köyse bizim orası ne?
Ee, <laughs> bizim orası da köy ama bizimki biraz çorak köy.
Özellikle e, Ferhat Tekin bir yaz ayında göndermiş olduğu boz bir resim ve videoyu hatırlayınca
Lütfen kamerayı şöyle yukarıya tut da arkadan bir çeksin kamera lütfen. Arka manzara on numara. Yukarıdan yukarıdan. Ha, almıyor değil mi? Almıyor. Yok.
almıyor.
Almıyor ama gerçekten harika bir manzarası var. Evet, şöyle yola doğru da ara ara göster ki.
Yolumuz yolumuz yayla ya.
Yani. Heh.
Yolda sıkıntı yok abi. Biz sıkıntıyı kişilerde fark edeceğiz. Şu anda bir şey yok.
<laughs> Şu anda bir serinlik var ama bir ateş basabilir yani. Gişelerden geçerken bir hararetlenme durumu olursa.
Bugün Tayyip emmi bizden ya. Evet. Bursa, İstanbul elli diyor.
<laughs> Nasıl elli abi, daha dünya kadar yol var be.
İstanbul elli diyor, gördün ya.
O İstanbul'un o şey girişi.
Öyle mi?
Tabii o girdikten sonra biz bayağı bir gideceğiz.
yetmiş kilometre gideceğiz değil mi?
Daha fazla. yetmiş tabii. Bura uzak gidiyor ya, şey ben gidiyor. Üçüncü köprüden mi geçeceğiz?
Üçüncü köprüye varmadan gireceğiz. İkinciye gireceğiz abi. İkinciye ne işimiz var?
Ha, ikinciye gireceğiz değil mi? Üçüncüye gitmeyeceğiz yani.
Tabii canım. Yok yok.
Cömertim ama o kadar değilim diyorsun.
O kadar da olmaz ki yani.
<laughs>
Tayyip'in biraz da başkasından kazansın. Her şeyi bizden kazanamaz ki.
Yani.
Tamam, dosttan para kazanılır da.
Hocam şu ağaçların ne ağacı olduğunu söyler misin lütfen?
Hemen söyleyeyim.
Heh.
Bu ağaçların çoğu bu ağaçların çoğu meşe abi, meşe.
Göster ama göster. Şu karşıdan da göster.
Bildiğin, bildiğin meşe ya.
Ama uzaktan bir zeytin ağacı görüntüsü de var.
Yok, zeytin ağacı yaprak dökmez.
Öyle mi?
Abi bunlar meşe abi.
Ee,
Ara sıra çınar da var bunların arasında. Meşe ve çınar.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim, bunun arasında gürgen de olabilir. Yalova'daki ormanlarda gürgen de var. Tabii, aynen.
Allah Allah.
Gürgenin bir diğer ismini söyleyeyim mi ben sana abicim? Kayın ağacı.
Ha.
Öyle.
Anladım.
Gürgen, kayın.
Evet. Sevindikli servis alanı. Burayı geçiyoruz şu anda. Vallahi ben bu yolu sevdim Yusuf Bey. Ben artık bu yolu istiyorum.
Aa, bu yolda yazın gitmek lazım.
Ya yaz işte, yazdan kalma hava.
Etraf ağaçlar yeşerecek ki.
Ha.
Manzara o zaman on numara beş yıldız ya.
Ama biz bu gidişte dört mevsim buradan geçeceğe benziyoruz.
Aynen öyle. Sevdik. Allah var. O da bizi sevdi. Fena değil. Çünkü ikide bir bizi buraya gönderdiğine göre, doğru mu?
Kesinlikle.
Evet.
Yani gündüz olunca tabii biraz daha benim için öyle zevkli oluyor. En azından görüyoruz gerçekten.
Ben de öyle çok. Gece ben yolculuğu sevmiyorum ya.
Bak yeşili, en azından yeşilin tonlarını görüyorsun. Köyleri görüyorsun.
Bir de bu ara bu ağaçlar budanmış abi.
Nasıl?
E ben şuradan baktım budanmış.
Allah Allah.
Demek ki bu köylüleri bu orman işleri yapıyor olabilir.
Köylerde şey de olabilir. Acaba.
Orman işleri mi olur?
Tabii yok yok, bu Kuzey Marmara Otoyolu sorumluluk alanı içerisinde ise o da olabilir.
Bak mesela burada ileride çam ağaçları dikmişler.
Evet.
Ara ara kar da var. Şöyle
Ara ara kar da var. Çok da güzel görünüyor. Ee, Yusuf Bey.
bol üst geçitli abi.
Viyadüklü.
Şu anda kaçta gidiyorsun sen?
Hocam şu anda yüz on beş kilometreye sabitledim, gidiyorum.
yüz on beş.
Aynen.
Yani ben koşsam seni geçermiş gibi görünüyor bana. Niye öyle?
<laughs> O şeyde yolun ee, kaymak gibi olmasından efendim.
Yol genişliğinden mi oluyor o? Yol hızı hissettirmiyor abi. Tabi
O zaman senin için bir on kilometre daha yükseltiyorum Yusuf Bey.
bir arabamız da yolu hissettirmiyor.
Hadi bak. Hadi bak hadi. yüz otuza çıktım hadi bak senin için.
Abi ceza vermek istemiyoruz ya.
<laughs>
Ben koşsam da geçerim dediğim gibi gitsen.
Tamam. Vazgeçtim. Geri yüz on beşe geliyorsun şey. Kilometremiz.
Evet Ferhat Tek. Senden şöyle bir Sivas ellerini alabilir miyiz?
Sivas ellerinde sazım çalınır. Çamlı belleri bölük bölük bölünür. Yardan ayrılmışam boynum bükülür. Katip arzu halim yaz yâre böyle. Güzelim ey, güzelim ey, güzelim ey.
Katip arzu halim yaz yâre böyle güzelim ey, güzelim ey diye gidiyor hocam. Bir tipini çek, bir tipini çek.
Evet.
Kendini de çek biraz ya.
Kendim güzel olmadığı için çekmek istemiyorum ya.
Şimdi biliyorsun hayat tecrübeden ibarettir. Her yolculukta da bir şey öğrendiğimiz kesin mi?
Kesin.
Bugün bir şey öğrendim mi?
Bir daha yanlış yola girmemeyi öğrendim ya.
<laughs> O zaten bizim şeyimiz, o milli sporumuz yani, yani yanlış yola girmek. Bir tane tedariksiz çıkma. Bantını arabaya koy. <laughs> Ondan sonra çıkma sokaklara gir. <laughs>
Yani maalesef.
Ya bir, bir adamın bir adamın işi düzgün olur ya.
Matbaacıların,
Bir adamın işi her işi mi tersten gider arkadaş ya.
matbaacı adamın kağıt eksiği olur mu? Bant eksiği olur mu ya?
Ama biliyorum, biliyorum bu işin sırrı bende aslında, biliyor musun?
Evet, bende de böyle bir düşünce var.
<laughs>
Yani şimdi elini atınca orada bir şey olacağı kesin de.
Aynen. Ben ya, işin formülü bende ya. Ben yoksam iş yürür hocam. Ben varsam yürümez. Evet. Bugünlük anımız da böyle. Bakalım Allah nasip ederse iki saat sonra maksimum Allah'ın izniyle e, mahallemizde olacağız.
İnşallah.
Efendim.
Doğru, Merter'e gidiyoruz ya.
Merterem şeye gitmeyelim mi?
Tabii. Direkt Mert'e gideceğiz.
Tamam, iyi olur, benim için de iyi olur. Çünkü ben Zeytinburnu'na gidecek işim var.
Direkt Mert'e ya.
Tamam. O zaman bay bay diyoruz.
Evet, bir veda edelim de.
Bayağı da bir güzel video çektik, uzun.
He ya. Hadi. Rabbim.